Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Çok güzel yorumlar okuyorum. Bazen de beddua edenler oluyor. Etmeyin canlarım. Siz ilahi sistemi bırakın. İlahi sistem, evren hakkından gelir. Karma var biliyorsunuz. Her zaman ilahi adalet. Ve hele ki şu anda Satürn tepede. Biliyorsunuz Satürn sınavların gezegenidir. Ve asasını öyle bir indirir ki tepelerine. Yani ilahi adaletin en güzel gezegenlerinden biridir. Hadi bakalım şimdi aklımızdaki kişinin size genel duyguları, düşünceleri neler? Bir soralım. Ne hissediyorlar? Hadi bakalım. Ne diyecekler bize bugün? Merak enerjisiyle açtı. Diyor ki, seni çok merak ediyorum bu aralar. Çünkü sen iyileştin, artık eskisi gibi değilsin. Geçmişte evet sana bazı düşmanlıklar yaptım. Aramıza kıskançlıklar girdi. Sana kendini yalnız hissettirdim. Ama bunun için çok pişmanım. Aramızdaki uyumu, ahengi ben bozdum. Zaten pişmanlığım bu yüzden. Ve şu an seni çok kıskanıyorum. Çok da merak ediyorum. Ve bunların bütün sebebi bendim. Seni çok yalnız hissettirdim. Çünkü ben olgunlaşmamış, toy enerjilerde bir karakterim. Olgunlaşmamış, toy enerjilerde böyle biraz da aklım beş karış havada gezmeyi, tozmayı çok fazla seviyorum. Seni mücadele ederek kazanabilirdim ama ben geri çekilmeyi tercih ettim. Şu an bana karşı çok acımasız ve zalimsin. Çünkü benden soğuduğunu hissediyorum. Ve artık duygularına ve maneviyatına önem vermiyorsun. Çünkü ben seni zorluklara ittim, depresyona ittim. Senin aklını karıştırdım. Bir öyle bir böyle davrandım. Bazı yalanlarım oldu ve sen bunları yakaladın. Bakın burada ihanet eden bir grup var arkadaşlar. Bazılarınız yalan yakalamış olabilir. Bazılarınız araya gerçekten çok böyle kıskançlıklar girmiş olabilir. Çünkü bu karakterimiz toy enerjilerde. Lütfen bunu uyan dinlesin canlar. Sizin için de mücadele etmemiş korkak bir figürümüz var burada ve şu anda da diyor ki pişmanım diyor. Çünkü senin için mücadele etmeye değerdin. Ama ben bunu yapmadım. Ve sen iyileştin, dönüştün.
Şu anda elim kolum bağlı, çok sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Sırtımdan bir sürü darbe yedim. Bakın ne dedik başında, görüyorsunuz değil mi? Enerjiyi nasıl hissetmişim? Kılıç onlusu. Ne dedik arkadaşlar? İlahi adalet, karma. Sistem öyle bir işler ki bazen biz görmeyiz ama arka perdede bizim yerimize sizin canınızı yakanların canını böyle yakarlar işte. Bakın kılıç onlusu böyle birden fazla kişiden darbeler yemiş bu arkadaş. Şu an çok sıkıntılı bir dönemdeyim, bunalımdayım. Maddi manevi içim sıkışıyor diyor. Ben de ihanete uğradım. Sevdiklerim, dostlarım tarafından, özellikle bakın. Dostlarım tarafından zihinsel karmaşa içindeyim. Bir karar almak isterken birden kendimi saçma sapan olaylar zincirinin içinde buldum. İşle alakalı bakın canlarım, burası işle alakalı da ve genel olarak kendi arkadaş çevresinden de kazık yemiş. Hatta onların, bazı insanların gerçek yüzlerini gördüm. Seninle güzel hayaller biriktirmek istiyorum. Mutlu hayaller biriktirmek, mutlu anılar, pardon, mutlu anılar biriktirmek istiyorum. Seninle kurduğum çok güzel hayaller var. Ama acaba sen beni kabul edecek misin? Ah ah ah, geç gelen bir pişmanlık. Artık bana hiç güvenmiyorsun. Bunu biliyorum. Artık bana eskisi gibi bakmıyorsun. Artık beni eskisi gibi merak etmiyorsun. Ve şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Elim kolum bağlandı arkadaşlar. Burası var ya, nasıl biliyor musunuz? Böyle <coughs> pardon. Hani şu anda sizin değerinizi anlamış aslında zaten ama daha çok çevresinin pisliği, toksik arkadaşları olabilir. Bağımlı, toksik tipler olabilir etrafında ve sizin masumiyetinizi anlamış ve diyor ki aşırı merak ediyorum, seni aşırı kıskanıyorum. Ve senin tahmin, yani güven eksikliğini seni nasıl tamir edeceğim artık diyor. İşte yapmış yapmış, belki yalanlar söyledi. Bakın ihanet deyince bana göre yalan da bir ihanettir arkadaşlar. Yani hani sizin güveninizi kırmış ve artık en son siz pes etmişsiniz ve iyileşmeye karar vermişsiniz. İyi ki de iyileşmeye karar vermişsiniz. Benim arkadaşlarım bu kendi sıkışmış döngülerinden çıkmışsınız. Bakın birçoğunuz hani böyle artık hani oturup da üzüleyim aman modundan birçoğunuz çıkmış. Korkuyor bakın. Nasıl korkuyor görüyor musunuz? Sizi kaybetme korkusu. İçine kapanmış bu arkadaş. Hatta bu toksik bağlarını da koparmak istiyor. Sizi kontrol ediyor bir yerden. Canlarım burada sosyal medya, telefon engeli olanlar bile olsa bakın çevresinden olabilir, fake <laughs> hesaplardan olabilir. Böyle pencerenin arasından size bakıyor.
Ve geri çekiliyor. Yani izliyor sizi şu anda. Çünkü merak enerjisi de bakın görüyor musunuz? Bir gözüyle kapının arasından, duvarın dibinden bakan birisi. Yani sizi takip ediyor bu arkadaş ve bilgilerinizi alıyor. Bilgilerini alıyorum dedi. Peki. Kendimi bir hiç gibi hissediyorum dedi. Seninle aile kurmak istiyorum. Arkadaşlar burada sizinle aile olmak isteyen birisi var. Artık hani böyle nasıl söyleyeyim, zaten burada mutlu anılar biriktirmek istiyorum, güzel günler görmek istiyorum, yaşamak istiyorum demişti ya. Yalnız beni burada tıkayan bir enerji var. İstiyor da sizden korkusuna mı gelemiyor? Evet, bakın haline bakın, bakın. Görüyor musunuz halini? Yatakta böyle depresyonda. Diyor ki ben şu anda senden korkuyorum. Seni kaybettim. Ama tamamen mi kaybettim? Yani şu an bunu anlayamadığım için. Çünkü sen bana eskisi gibi değilsin diyor. Bakın burada şu hissettiğim enerji şu. Siz eskiden belki bir yerlerden onu takip ediyordunuz ya da belki iletişim kuruyordunuz, bilmiyorum ama şu anda benim danışanlarım, bakın şu an bu kolektifi izleyen birçoğu kendi haline çekilip kendi hayatına bakmaya başlamış. Enerjinizi farkında olmadan çekmişsiniz ya da bilerek bile yaptıysanız işe yaramış. Bu arkadaş diyor ki sen iyileştin, dönüştün, güzelleştin veya daha da kendine bakmaya başladın. Ve bu beni çok korkutuyor. Ya seni bir kaparsa? Çok güçsüz ve iradesiz hissediyorum kendimi. Kendimi çok güçsüz, iradesiz hissediyorum. Düzenim bozuldu gibi hissediyorum. Ve seninle aile yuva kurma isteğim var. Şu an finansal çözümlerime odaklandım. Para durumlarımı düzeltmeye çalışıyorum. Bir yandan da arka planda sürekli aklımda sen varsın. Ya sen başka birine bir şey hissedersen ya da benim sende gördüğüm o masumiyeti, o ahengi başka biri görürse. Ay canım benim ya, geç kalmadın mı? Aşık. İşte bakın burası canlarım, burası sizinle ayrıldıktan sonra size duyguları daha da kabarmış buranın. Çünkü değerinizi daha da iyi anlamış. Gerçekten bazen o ayrılıkların yaşanması gerekiyor ki sizin kıymetiniz bilinsin. Ve bazen işte bu toksik çevre maalesef ilişkilere yansıyor. Ama ben her zaman şunu diyorum. Kimseyi ilişkiye bulaştırmamak gerekir. Çünkü her zaman olan çiftlere oluyor. Sonra geri kalan o fesatlığıyla, işte böyle sinsiliğiyle devam ediyor arkadaşlar. Ama oradan da kurtuluyorum dedi bu arkadaş. Bu toksik çevreden kurtuluyorum. Ve artık önüme bakacağım. Seni kazanmak için uğraşacağım. Adım gelir mi? Evet. Biraz korkuyu yenmesi gerekiyor. Şu anda nasıl biliyor musunuz? Böyle sanki sizi biri belki de bazılarınızın gerçekten arkadaşlar adayları olabilir çok fazla. Hani bu aralar böyle kısmetleriniz açılmış olabilir. Bu yüzden de bunları duyuyorsa bu arkadaş ya da gezip tozuyorsanız, kendi hayatınıza bakıyorsanız Her an kayacaksınız diye böyle tırım tırım. Peki duygu kartlarımızla ne dersin? İşini şansa bırakmış ve evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini sanıyor dedi. Bak işte. Şu an korkudan bakın dua ediyor olabilir biliyor musunuz canlarım? Şu an evrenin sizi bir araya getirmesini bekliyor diyor bak. Şans bekliyor diyor. Dua ediyor olabilir işte Allah'ım işte bana dönsün lütfen hani dileklerim gerçekleşsin gibi, tamam mı? Evet, bir kart daha alalım. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor. Canlarım şu an dedim ya bakın buranın pişmanlığı yoğun, bir kart daha. Gerçeklik algısını alt üst eden olaylar zinciri yaşadı. Evet. Canlarım burası dedim ya size bakın bazı kazıklar yemiş çevreden. Zorlu bir dönem geçirmiş maddi manevi. O kısımda sizin masumiyetinizi, o temiz sevginizi daha da anlamış. Yani ama korkuyor adım atmaya sizden dolayı. Ki bu adım gelir mi? Bana göre gelir arkadaşlar. Benim hissettiğim bu açılımdan. Çünkü hala güzel anılar biriktirmek istiyorum dedi. Sadece biraz cesaret toplaması gerekiyor. Kendi bilinçaltında korkularını yönetemeyen bir kardeşimiz bu. <laughs> O yüzden gelir mi? Her türlü gelir. O adım size gelir. O zaman ne yazıyoruz yorumlara? Aşk bana kolaylıkla gelir. Para bana kolaylıkla gelir. Bunu sürekli yazın arkadaşlar. O enerjiyi çoğaltalım. O sayfada o enerjiyi çoğaltalım. Hepimize bulaşsın bolluk bereket. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.